Doğdum bittim burada susuzluk, işte rezilliğiyle geldik geçtik, su yok.
Susuzluktan çok reziliz. Su olsa çok daha iyi gelişecek köyümüz.
Ekemiyorduk, dikemiyorduk. Çok zorluk çekiyorduk.
Su taşıma yoluyla geliyordu. Hiç yetemez olduk artık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye belediyeleri arasında bir ilki gerçekleştiriyoruz. Korkuteli'nin Sülekler Yaylası'nda yapmış olduğumuz güneş enerjisi santrali projesiyle çiftçiye sulama desteği sağlıyoruz.
Kurmuş olduğumuz 30 kilowattlık güneş enerji panelleriyle çalışan bir pompa sistemi geliştirdik. Burası kapalı bir sistem. Bu kapalı sistemde yaklaşık 80 metreden su çekilmekte ve üreticinin bahçesine kadar buradan boru sistemiyle gönderilmesini planlıyoruz. Suyu çıkarmayı başardık, hem de sıfır maliyetle. Elektrik anlamında hiçbir yük getirmeyecek çiftçimize. Kuyunun olduğu alan en yakın elektriğe 3 kilometre mesafede. Yakınlarında elektrik yok. Dolayısıyla çiftçimiz buradan suyunu almaya gelirken de mazot gideriyle mücadele ediyor. Bu görmüş olduğunuz güneş enerji panelleri son sistem ve bu son sistem güneş enerji panellerimizle hava pusluyken bile daha güneş doğmadan gün ışığıyla bile enerji üretebilmekte. Çiftçimizin yararına girdi maliyetlerini düşürmesine yönelik çok güzel ve çok ciddi bir çalışma gerçekleştirdik.
Allah razı olsun, o da bizim gibi bir köylü çocuğu.
Bu projeyle artık gelişecek köyümüz.
Halden anlayan başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkür ediyorum.
Bu su sayesinde hayat bulduk.
Su var mı? Hayat var. Su olmadı mı hayat olmaz. Hayat çok güzel oldu şimdi şu anda.
28 yıl önce bir yola çıktım. Hiç kimse bizim Antalya sevdamızın önüne geçemez. Bu kente hizmet etmek boynumun borcudur.